Şimdi ZBrush'ta topolojiye başlamadan önce başka bir program açtık. Yüz topolojisi ile ilgili bir şeyler göstereceğim size. Aa, hızlıca bakın. Şimdi bu bir insan suratı değil mi arkadaşlar? Aynı arkadaşın bu da önden görünümüymüş. Gözleri de şey yapalım mı? Saçma sapan bir şey olmasın. Evet. Şimdi arkadaşlar birazdan bu topolojisini yani çok fazla yüksek resolution'la yaptığımız ee, arkadaşın temel topolojik e, bölünümlerini yapacağız. Tıpkı kasapların et reyonundaki şeyleri parçalama, hani ineğin kuzunun neresinin yeneceğini gösteren bir çeşit şema vardır ya, diyagram. İşte onun gibi bir şey yapacağız. Bakın yüzü bölümlerken bir takım yuvarlaklarımız var arkadaşlar. Şunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir değil mi? Gözler, ağız, burun delikleri ve e, kulak. Yani bu delikler olmadan, bir de yani burayı ben bazen şurayı da önemsiyorum. Bakın bunların birbirine şu şekilde bağlantıları var. Gördünüz mü? Birazdan göstereceğim retopoloji e, tutorial'ında arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekiyor. ZBrush biz bu çizgileri attığımız zaman belirli bir mantık e, güderek ona göre, bakın yan tarafı, objemizi şekillendirmemizi doğru topolojiyle yaratmamızı sağlıyor. Böylelikle low res, high res arasında güzel güzel gidip gelebiliyoruz.
Bu yaptığım, bakın ağızdan çıkanlar hepsi birbirine bağlantılı ve yüz içerisinde belirli yuvarlaklar var sürekli. Yani yüzü e, dörtgenlere değil yuvarlaklara bölüyoruz arkadaşlar. Burası çok çok önemli. E, o yüzden birazdan geçeceğimiz kısımda e, benim yaptığım hareketlerin bununla ilişkili olduğunu anlamanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşımızın çok fazla trilyonlarca poligon var üzerinde. Üstelik e, Maya'dan belirli bir şekilde bakın aslında gösterdiğime yakın bir şey yaptık. Görüyorsunuz değil mi şu siyah çizgileri? Maya'da kabaca bunları atmıştık. Çok çok kabaca atmıştık. Ee, topolojisinin ana arterleri diyebileceğim kısımlar gözüküyor. Ancak e, biz bunu daha da sistematikleştireceğiz. Daha da düzgün yapacağız. O yüzden şöyle yapıyoruz. Önce Strands'imizi açalım. Açıkmış. Şuraya geliyoruz. Geometry'den Z Remesher diyoruz. Z Remesher tool'u arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerine şuradan Z Remesher Guide'larla az önce size gösterdiğim şekilde bakın ana yuvarlakları çizerek simetrimiz olduğu için bu şekilde tamamlıyor. Ana yuvarlakları çizerek yüzün genel topolojisini oluşturabileceğimiz bir tool. ZBrush biz bu, bizim bu verdiğimiz guide'lara guide'lardan yola çıkarak bize bir şey yapıyor çocuklar. Topoloji kurma imkanı veriyor. Mantığı veriyor. Şöyle açık bırakabiliriz. Daha sonra şey yaparız. Bakın ne yapmaya çalıştığımı anlıyorsunuz. Burası buradan buraya gidecek. Burası buradan daha sonra kulak için yapacağımız yuvarlığa gidecek. Ama Arkadaşım, bütün e, yüz topolojisini daha mantıksal bir şekilde bölümlüyoruz. Ki bakın, böylelikle ileride yapacağımız, tekrar low poly hale getirip belki tekrar sculpt edeceğimiz bu objenin tam istediğimiz gibi deforme, deforme olmasını sağlayabileceğiz. Ayrıca da finalize ettiğimiz zaman, işi bitirdiğimiz zaman, objeyi tamamladığımız zaman da arkadaşlar ee, ne olacak? Animasyona çok çok daha uygun, facial animation'a da uygun, U V'lemeye de uygun bir obje haline e, gelecek. Şimdi buradan devam ediyoruz.